Birini aldatmak veya yanıltmak için yapılan düzen. Fent. Fent.
Fake. Harf alayım.
Aldık efendim. İ. Birini aldatmak için ne yapılır?
Hile.
Hile doğru cevap. Efendim dört harflerle <laughs> devam ediyoruz. Japonca kökenli bir kelime. Vay be, Japonca köken. Gastronomiden geliyormuş. Nasıl aranız gastronomiyle?
İyidir.
Ne açıdan?
Yani yemek kısmında da az buçuk elimden geldiğince yaparım.
Ya yapmayı en çok sevdiğiniz şey ne?
Favori yemeğim olan mücver. Evet.
Aa, fırın mı peki, tava mı?
Fırında yapıyorum.
Fırında yapıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Yani sağlıklı da yapıyorsunuz.
Elimden geldiğince evet.
Harika. Gelsin bakalım gastronomiden biz ne soruyoruz? Bitkisel bir protein kaynağı olarak tüketilen yiyecek. Soya eti.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. F.
Tofu.
Tofu doğru cevap. Ay hiç sevmiyorum. Allah affetsin. Yani burada tüm vejetaryenlardan, veganlardan özür diliyorum. Tofu ne ya? Türkçe kökenli tek kelime görelim. Kitap, defter gibi şeylerin en üstüne geçirilen kalın karton benzeri malzemeden yapılan kılıf.
Harf alayım.
Aldık. P.
Kap kağıdı ama beş harfli kap kap kap
Yani daha basit düşünün. En başında ne vardır kitabın?
kap kap kabı vardır.
Ha? Kap değildir o. Kitabı nesini açarsınız okumaya başlamak için?
Bir harf daha alayım. Şu an gelmedi.
Bir harf daha verelim.
Kapak.
Kapak doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap. Olumsuzluk eki almış bir sözcük. Bakalım neymiş o? İmkansız, gerçekleşemez, gayrimümkün anlamlarına gelen bir kelime.
Bir harf alayım.
Verelim. L. Olumsuzluk eki var. İmkansız.
Olmaz.
Ne?
Olmaz.
Olmaz doğru cevap. Altı harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Sinema ve televizyonda görüntüsü olmayan kişiye ait söz. Ne geldi aklınıza?
Replik geldi.
Yok, öyle bir şey değil.
Görüntüsü olmayan kişiye ait.
Yani görüntüsü yok ama duyuyoruz.
Dublaj değil.
Yok.
Bir harf alayım.
Aldık. Ş.
Reklamlarda çok olur. Görünmez anlatıcı gibi.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Gelmedi şu an.
İhtiyacımız var. S güzel yerden geldi.
Dış ses.
Dış ses doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap. İkileme biçiminde bir soru sözü. Gelsin bakalım. Bir karşılaşmanın skorunu öğrenmek için kullanılan soru sözü.
Kaç kaç.
Kaç kaç doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Metal veya plastikten yapılmış ağzı açık ve kulplu bir tür kap.
Bir harf alayım.
Verelim. Şey.
Metal veya plastikten yapılmış.
Yani metalini ben görmedim açıkçası bunun.
Ağzı açık.
Plastikten olur genelde. Nerede olur bu editör? Söyle, ben de söyleyemiyorum işte o yüzden.
Ben bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Maşrapa.
Maşrapa doğru cevap. Maşrapa doğru cevabıyla sevgili izleyenler kendi içimizde bir sınırı aştığımızı düşünüyorum <laughs> soru sorma konusunda. 2800 puana ulaştık. Aynı zamanda yarışmanın tam ortasındayız. 7 sorumuz daha var. Şimdiye kadar 9 harf kullandık. 14 harf daha var kullanabileceğimiz. Yalnız 1 dakika 14 saniyemiz kaldı. Orada biraz sıkıştık.
Hızlanacağım.
Oldukça hıza ihtiyacımız var.
Tamam.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. İnsan yaşamında genç yetişkinlikle ihtiyarlık arasındaki dönemi ifade eden söz dizisi.
Orta yaş.
Orta yaş doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor yine istediğimiz cevap. Hayvanlar aleminden geliyor bakalım. Çift kanatlılardan tek tırnaklılar ve büyükbaş hayvanların kanıyla beslenen küçük bir uçucu böcek.
Harf alayım.
Tabii. T.
Bir harf daha alayım.
Tabii. S. Güzel yerden geldi.
At sineği.
At sineği doğru cevap. Gerçekten editöre ne oldu bilmiyorum sevgili izleyenler. Tuhaf tuhaf şeyler sormaya başladı. 8 harflilerdeyiz. Hala iki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap ve spordan geliyor bakalım. Yüzme, dans ve sporun harmanlandığı estetik bir spor dalı. Yüzme, dans ve spor.
Sen. Subales. Subalesi.
Su balesi doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Mecaz anlam tek kelime mastarla bitiyor görelim.
Mecaz olarak ne yapacağını bilememek, kararsız olmak.
Harf alayım.
Tabii. C.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Basalım artık.
Böyle nasıl ya kararsız kalmak, böyle bir karar verememek yani
Çelmek,
ya hayır, hayır, hayır. Bir işte yeni olanlar da genelde böyle yapabilir. Alışmamıştır. İşte ya biraz nokta nokta ama halledeceğiz. Şey gibi böyle uğraşıp halledememek gibi de anlaşılabilir yani.
çelinme,
Hayır, hayır. Niye nerelere gittiniz ya?
bocalamak, uzaklara git.
Evet. Kalpler yine kırıldı sevgili izleyenler. Hay Allah. İki kelime, iki kelime de Fransızca kökenli 9 harfli istediğimiz cevap. Görelim soruyu. En yüksek kalite ve konfor standartlarını barındıran üst sınıf ürün veya hizmet kategorisi.
Elegant,
İki kelime, daha basit düşünün.
üst sınıf,
Sınıf, ürün ve hizmet kategorisi.
premium,
İki kelime hala. <laughs>
pardon,
Yani bu nasıl bir,
iyi kalite,
daha onu nasıl tarif ederiz?
üst kalite,
Yani fazlaca da pahalı biraz. Hangi takımlısınız?
gitti Galatasaraylıyım.
Ha, onların bir taraftar grubu var.
Ultra,
Öyle başlıyor. Sonu da hayır.
ultra iyi, ultra güzel,
Ha, ultra lüks olacaktı.
ultra lüks. Kalpler kırılmaya devam ediyor.
<laughs> Aynen paramparça olduk sevgili izleyenler. 10 harfli tek kelime, 2 harfli mastarla bitiyor. Bir de utanmadan mecaz gelsin bakalım ne geliyor acaba ya. Mecaz olarak sağlamlaştırma, güçlendirme.
Harf alayım.
Tabii.
Harf alayım.
Tabii.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha verin bize ne oluyorsa olsun.
Sağlamlaştırma, güçlendirme, çetlendirme,
Evet. Böyle iki parçayı birbirine tutturma işlemi aslında bu. Yok. Sesli harfi değiştirin. Heh.
perçinlemek, perçinleme.
Perçinleme doğru cevap.
Son soru iki kelime, 10 harfli. Gelsin bakalım ne oluyorsa olsun. Belirli merkezler arasında belli bir tarifeye bağlı olmaksızın sefer yapan ucuz tarifeli hava taşıtı.
Harf alayım. Belirli merkez arasında belli bir tarifeye bağlı olmaksızın sefer yapan
Nedir bu hava taşıtı?
uçak, helikopter.
Aynen. Peki
Ne uçağı? Uçak.
böyle bir tarifeye bağlı olmaksızın böyle yeterince yolcu geldiği zaman hareket eden bir araç söyleyin.
Dolmuş, dolmuş uçak, dolmuş uçak.
Heh. Evet o. Dolmuş uçak doğru cevap.
Zor oldu.
Ben hayatımda görmedim dolmuş uçak.
İlk defa duydum ben.
Ben de ilk defa duydum. Umarım editörümüz dolmuş uçakla seyahat ediyordur sevgili izleyenler. Birinin bilmesi icap eder çünkü. Gerçi ben binmiş olabilirim biliyor musunuz? Bir kere Afrika'ya gitme fırsatım olmuştu. Orada bir yerden bir yere uçakla götüreceklerini söylemişler. Biz de uçak ne güzel rahat gideceğiz. Bayağı tüpe bindik ya biz uçak diye. Resmen yani inanılmaz bir şeydi. Eğilerek binmek zorundasınız. Dik duramıyorsunuz araçta.
Bayağı dolmuş gibi yani diyorsunuz.
Bayağı düz dolmuş. Ama işte dolunca kalkmıyordu o. Zaten 7 kişilik falandı yani.
<laughs> Dolmuştu.
Hani öyle önden duysam jete bineceğiz herhalde <laughs> falan derdim ama gerçekten tedirgin ediciydi. 4900 puan aldık Eray Bey.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Ayaklarınıza sağlık. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gerçekten ayağımız takıldı yani. Yoksa çok yüksek bir puana doğru gidiyorduk bana sorarsanız. Belki yine karşılaşırız.
Umarım. Çok keyif aldım.
Neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Biz de sizinle çok keyif aldık.
Şans verdiğiniz için.
Estağfurullah. Ayaklarınıza sağlık tekrar.
Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Eray Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve 3. finalistimiz geliyor.